Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok lezzetli bir tarif yapacağız. Ev açması yapıyoruz. Açma için malzemeleri sayacağım. Malzemeleri saymadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. iki buçuk su bardağı un, bir yumurtanın sarısı ve beyazı, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı tuzumuz var. Bütün malzemeleri kasemin içerisine yoğurarak başlıyorum. İlk önce yumurtanın sarısını ve akını ayırıyorum. Akını hamurumuzun içerisine ekliyorum. Sarısını üzerine süreceğiz. Şöyle kenara aldım. Toz şeker, maya, süt ekleyerek yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Oda ısısında süt eklerseniz mayalanma süreciniz çok daha hızlı olacaktır. Mayalanmayı kışın bir saate yakın, yazınsa yirmi dakika ile otuz dakika arasında yapıyoruz. Şöyle güzelce maya, yumurta, şeker ve unu karıştırıyorum. Şöyle bir miktar mayamızı besledikten sonra tuzu ilave ediyorum ve sıvı yağını ekliyorum. Bu aşamadan sonra güzelce çatalımla karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle kaseye alıp mayalanmaya bırakıyorum. Açma hamurumuz mayalandı. Tezgahıma bırakıyorum hamuru. Bir miktar düzeltiyorum. Ve böyle beze beze kopartıp tezgahımın üzerine bırakıyorum. Bir tepsinin içerisine yağlı kağıt bıraktım. Şöyle açma hamurlarını elimle yuvarlıyorum. Bu şekilde açmaya başlıyorum. Şöyle döndüre döndüre açmayı kapatıyorum. Bu şekilde. Ve tepsimin üzerine bırakıyorum.
Açmaları bu şekle getirdim. Bir otuz dakika daha mayalandırmayı bırakıyorum. Açmalarımız mayalandı. Üzerine yumurta sarısı ve çörek otu sürerek fırına veriyoruz. Açmaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra bir miktar çörek otu döküyorum. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Açmalarımız pişti. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bu ve bunun gibi tarifler için Alkapıda yemek tariflerini takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.